Benim küreğim mi?
Burada. Bak Metin Deniz. Anneciğim çok güzel oldu. Hadi biraz daha kar toplayayım.
Hayır. Bak buna işine atalım. Ağacına kadar dolsun.
Küreğini al Özgür, düşme bir tane. Ayağın kayıyor. Küreğini al. Sen de Özgür kürekle kar topla, düşersin. Bak ayağın kaydı biraz önce.
Bak kayarsın, yavaş yürü.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun anneciğim? Uf. Ellerin mi üşüdü? Ha, çıkarma sakın onları.
Hadi. Hadi.
Heh.
Hadi.
Hadi içine atalım.
Dön. Dön. Dön.
Hadi içine atalım.
Çocuklar.
Al bakalım.
Aklımda bir fikir var. Bakın.
<laughs>
Nasıl fikir?
Çok güzel. Dikkat et ama.
Oy, oy, oy. Şimdi bakın.
Az daha düştüm.
Anne bak.
Küçük kelebek.
Bak anne ne oluyor?
Çok tatlı oldu. Dikkat et.
Ben de. Ben de.
Sen de yapacak mısın Özgür?
Hayır.
Hayır.
Kartallar gidiyor. Anne. Nasıl yapacağım?
Üç tane kelebek oldu.
Metin Deniz ıslandın ha.
Oha!
Kardan adam yapmışız biz.
Hayır.
Kendi kendine kardan adam olmuşsun sen.
O zaman herkes yapsın bunu.
Özgür kovanın içine koy. Kovanın içine koy.
Dikkat et Metin.
Ay. Kayacağım bak. Deniz kayar düşersin. Aa, dersin kayıyor. Bak burası nasıl kayıyor. Bak. Özgür.
Ne?
Ben ben ben.
Peynir.
Ben ben ben.
Peynir.
Ben ben ben.
Peynir.
Ben bebe. Ben ben ben.
Hayır, peynir.
Ben ben ben.
Hayır.
Peynirli. Ben ben ben.
Peynir.
Ben ben ben.
Bir daha de bakayım. Bim bim be.
A. A.
Peynir. Peynir çok güzel.
A.
Aa, o ne? Peynir. Peynirli. Aa, bu peynirli mi?
Bım bım bım.
Gitmeyecekmişsin öyle dediler.
Hayır.
Gitmeyeceksin.
Dili.
Gitmeyeceksin.
Di, dili.
Sen gitmeyeceksin okula.
Dili.
Gitmek istiyor musun?
Gitmeyeceksin.
Aha.
Peki okulda ne yapacaksın?
Bu.
Neler yapmak istiyorsun okulda söyle.
Bu.
Ha?
Bu.
Boğa ne? Ne yapmak istiyorsun okulda?
Bu.
Oyun oynamak istiyor musun?
Hı hı.
Bir şeyler öğrenmek istiyor musun?
Hı hı.
Arkadaşların olsun istiyor musun?
Hı hı.
Çişin mi geldi senin?
Hı.
Peki öğretmenlerini sevecek misin?
Hı hı.
Arkadaşlarını hiç vuracak mısın?
Hı hı.
Vurmayacaksın. Aferin. Onlara sarılacak mısın?
Hı hı.
Nasıl sarılacaksın? Göster bana.
De.
Bana göster. Nasıl sarılacağını göster.
De.
Böyle sarılacaksın. Onları öpecek misin?
Hı hı.
Nasıl öpeceksin? Göster bana. Buralarından mı öpeceksin?
Hı hı.
Ha, ödev yapacak mısın?
Hı hı.
Nasıl yapacaksın ödevini? Yazı yazarak mı?
Hı hı.
Aferin. Söz dinleyecek misin?
Hı hı.
Peki Cevriye teyzeye gidecek misin?
Hayır.
<laughs> Ebru'ya gidecek misin?
Hı hı.
Komşu anneye?
Hı hı.
Cevriye'ye?
Hı hı.
Neden?
Bu.
İstemiyor musun?
Hı hı.
Vuruyor mu sana?
Hı hı.
Başka? Şule vuruyor mu?
Hı hı.
O nasıl vuruyor? Ya! Böyle atıyor hem de yumruk atıyorlar sana.
Hı hı. Hı hı.
Peki okulda neler yapmak istiyorsun?
Atla.
Of!
İşine gir.
Sen ne yapıyorsun Metin Deniz bu arada?
Yaşıyorum.
Neyi yazıyorsun?
Özgür'ün geldiği ve gittikleri. Tam tam yedi kez yedi kez yapmış bu.
Ha. Yedi kere yaptı bunu. Peki bunu hangi amaçla yapıyor Özgür Aras?
Spider testi bunun adı.
<laughs> Spider testi.
Hı hı.
Peki başarılı mı?
Durun. Çok başarılı.
Özgür biraz ileriden git.
Daha, daha yapamıyor.
Heh, oradan yap.
Yapıyor. Efendimiz yapıyor.
Kaç oldu şimdi Metin?
Dokuzuncu.
Dokuzuncu oldu.